Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz kanat makrome bileklik nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet 45 santim uzunluğunda mumlu ipimiz, 4 adet 30 santim uzunluğunda mumlu ipimiz, 2 adet 30 santim uzunluğunda renkli iplerimiz, 2 adet 30 santim uzunluğunda kırmızı ipimiz. Bu 30 santimliklerin renklerini istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Böyle bir model. Ortada kullandığım metal aksesuarı elinizde yoksa boncuk kullanabilirsiniz. Dersimize geçebiliriz. 45 santim uzunluğundaki 2 adet mumlu ipimi alıyorum. İki ucunu eşitliyorum. Ortasını buluyorum. Tezgahımı tutturuyorum. Bir tane siyah ipimi aldım. İki ucunu eşitledim. İpin altından geçiriyorum. İp uzantılarını ipin karnından geçiriyorum. Yukarıdaki ipi tekrardan bir düğüm atıyorum. İp uzantısı sağ tarafa çıktı. Altta olan ipimizi de düğümlüyoruz. Sıkıştırıp bunu kaydırıyoruz. Şimdi sarı renkli ipimizi alıyoruz. İki ucunu eşitledik. Evet. Şimdi bu orta kısma metal boncuğumu yerleştireceğim. Metal aparatımı yerleştireceğim. Tekrardan siyah, sarı, siyah ipimizi ekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, iplerimizi ekledik. Şöyle iki tane kanadımız olduğu için ayrı ayrı yarısını ayırdık. İlk önce bu kenardan başlayacağız. Kırmızı ipimi alıyorum. İki ucunu eşitliyorum. Burada baştaki olan ipin altından geçiriyorum. İp uzantılarını da ipin karnından geçiriyorum. Tekrardan sağından ve solundan birer tane düğüm atarak ipimi sıkıştırıyorum. Bu yaptığım düğümü aşağıya kaydırıyorum. Aşağıya kaydırdık. Bu yukarıdaki kırmızı ipler benim düğüm atacağım ipler. Bunlar da sabit iplerimiz. Alttaki sıradaki alttaki ipi üste aldım. Kırmızı ipim altta. Bir düğüm atıyorum. İp uzantısı kendimize doğru çıkıyor. Sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Hemen ikinci kırmızı ipe geçiyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü atıp sıkıştırıp bu ipi de bırakıyorum. Sarı ipime geldi sıra. Sarı ipimi yukarı atıyorum. Kırmızı ipimle düğüm atacağım. Bir düğüm attım. İp uzantısı kendimize doğru çıktı. Sıkıştırdım. İkinci düğümümü attım, sıkıştırdım ve bu ipi bıraktım. Hemen ikinci kırmızı ipe geçiyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım. Bunu bıraktım. Alttaki ipi üste çıkartıyorum.
Evet, ilk sıramızı tamamladık. Şimdi eksiltme yapacağız arkadaşlar. İkinci sıradaki ipi sol elimle sabit tutuyorum. Yukarıdaki siyah iple düğüm atacağım. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer düğüm atıp bırakıyorum. Alttaki sarı ipi üste çıkartıyorum. Siyah ipimle düğüm atıyorum. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer düğüm atıyoruz ve bu düğümleme işlemini sırasıyla tekrarlıyoruz. Alttaki ipleri teker teker üste çıkartıyoruz. Siyah ipimizle düğüm atıyoruz. Sıralarımız bitti. Şimdi kenarı kapatacağız. Bu iki tane olan ipimizi sol tarafa doğru meyil veriyoruz ve bu sıradaki ipleri sırasıyla düğümleyeceğiz. Bir düğüm attım, ip uzantısı kendimize doğru çıktı, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Hemen bir yanındaki ipe geçiyorum. İkişer ikişer düğümlerimi atıp bırakıyorum. Evet, bir kenarımız bitti. Buradaki ipleri keseceğiz.
Şimdi sıra geldi bu kenarı yapmakta. Yine tezgahımıza tutturuyoruz. Bu sefer iplerimizin yönü sağ tarafa doğru çıktı. Aynı örme işlemi fakat yönlerimiz değişecek. Kenarda bıraktığımız kırmızı ipimizi alıyoruz. Yukarıdaki ipimize yerleştiriyoruz. İpin altından geçirdim. İpin karnından ip uzantılarını geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Bir düğüm attım. Sıkıştırdım. İkinci düğümümü attım. Sıkıştırdım ve bunu aşağıya doğru kaydırıyorum. Evet. Şimdi bu altta olan ip uzantılarını sırasıyla düğümleyeceğiz. Alttaki siyah ipimi üste çıkardım. Sağ tarafa doğru meyil verdim. Bu yeni eklediğim kırmızı ipimi düğümlüyorum. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer iplerimizi düğümleyeceğiz. İp uzantısını bırakıyorum. Hemen alttaki ipimi üste çıkartıyorum. Sırasıyla düğüm atıyorum. Kırmızı ipimle ip uzantısı kendime doğru. Evet. Bu kenarda ip eksiltmede arkadaşlar. Bu ikinci sıradaki ipimiz sağ elimizde sabit. Üstteki ipi alttan kendimize doğru çektik. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Hemen altındaki sarı ipi üste çıkartıyorum ve sağ tarafa doğru meyil tutuyorum. Siyah ipimle düğüm atıyorum. İp uzantım kendime doğru çıkacak. Sırasıyla bu ipleri aynı şekilde düğümlüyoruz.
Evet, ikinci kenarımız da bitti. Şimdi kenarına toplama, kapatma işlemine geldi. Bu iki tane olan ipimizi sağ tarafa doğru meyil tutuyoruz. Alttaki ipleri sırasıyla ikişer kez düğümlüyoruz. İp uzantıları kendimize doğru çıkacak. Evet, bilekliğimiz bitti. Sizler de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.